Sınavla ilgili en önemli stratejilerden bir tanesi öğrencinin kafasındaki olumsuz duygulara, düşüncelere esir olmamasıdır. Bu ne demektir? Eğer iç sesiniz karamsarsa ve onu mutlaka susturmanız lazım. Yani yapamayacağınızı düşündüren ses size hiçbir zaman iyi gelmez. Dolayısıyla da stratejik olarak kendinize olumlu telkinlerde bulunmanız ve bunu bir pratik haline getirmeniz çok önemli sevgili öğrenciler. Sınavda esas başarıyı kendinize olan inancınız da destekler. Bunu unutmayın. Bu çok önemli. Ve öğrenciler genelde paragraf sorularından çok çekiniyorlar. Bu ne demek? Uzun soru zor sorudur. Oysa ki uzun soru içerisinde çok fazla bilgiyi veren en basit soru da olabilir. Bu ön yargıdan kesinlikle kurtulmanız lazım. Unutmayın ki bir soru ne kadar uzunsa içerisinde de o kadar ipucu vardır. Önemli olan bunu pratik ve akıllı bir şekilde kullanabilmenin teknik ve stratejisini öğrenmedir. Aslında sizi en çok zorlayacak sorular en kısa sorular da olabilir. Benim ailelere ve çocuklarımıza sorum, çocuğunuz dikkatsizlikten bildiği konularda bile hata yapıyor mu? Bunu lütfen düşünün.